Hepinize merhaba canlar. Bugün sizlerle yepyeni bir P U B G videosuyla birlikte karşınızdayız. Yanımda Arda var.
Selamünaleyküm canlar, nasılsınız?
Ee, arkadaşlar şimdi şöyle, P U B G'de kırk sekiz kişi kaldı arkadaşlar. Alana göre çok küçük bir sayı. Malum platindeyiz ve e, yani az olsa oynamayı bilenler var. Benim bu hesabıma giremedim. Yeni bir tane hesap açtım. Onunla oynuyorum şu anda öylesine. Bu bronz ama Arda platin olduğu için e, platin serverine atıyor otomatik. Şimdi şöyle adamlar vardır büyük ihtimal ama biz yavaş yavaş alana doğru giriyoruz. iki ve üç numara bizden bayağı uzak. Hiç araba da bulamadık. Oğlum bak bomba bomba atma. Patlarız ha. Şu evlere bir gidelim. Mermimiz de az.
Aynen mermi yok bende şahsen.
Bende beş elli altı var Scarlet ama A K çok az. Hatta hiç yok derecede. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız ve challenge'ların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.
Ee, mesela arkadaşlar şöyle bir challenge yazabilirsiniz yorumlara. Sadece arbaletle oynayabiliriz.
Ha, evet, oda açıp mesela sadece ikimiz arbalet ve atabiliriz.
Onun gibi şeyler yazabilirsiniz.
Bütün, bütün şeyi dolaşmamız lazım arbalet.
Hmm.
Hocam yedi altmış iki yok ki ya. Buldun mu?
Yok.
Bana bir otuz tane atsana ya.
Bende yok ki mermi.
Abi otuz tane dedim ya.
Bende otuz tane var.
Scarlet'e bıraktım. Alacağım mı?
Hı.
Mermisini vereyim. altmış beş tane attım. altmış beş tane attım buraya. altmış beş tane attım oraya, Arda onları alırsın sen. Hep Uzi buluyorum bu arada. A K yerine de bırakmak istemiyorum. U M P sıfır kırk beş bulursan ver Arda. Var mı? Gel otuz tane bıraktım buraya.
Yok, sıfır sıfır kırk beşlik şeyim yok benim, mermim yok.
Onu da al. Şurada bir buggy var, onu alalım bence.
Ben nerede bakayım? Abi bir dakika şu evlere gelsene.
Aa kastı. Tamam. Fight var. Gidelim mi?
Bekle biraz mermi alalım da.
Şöyle oyunun sesini kısalım. Bak şuradan.
Telif yiyeceğiz Allah çarpsın ya. sıfır kırk beş bulursan al.
Hı.
Bu arada U M P çok güzel bir silah. Sekmeyen bir silah. Gücünü de artmış, arttırmışlar herhalde. yedi altmış iki var.
Gel sıfır kırk beş vereyim. Gel vereyim, ben buldum aldım.
Tamam ben de sana vereyim.
Bırak oraya. Bıraktım.
Takas yaptık. altmış tane mi aldın? Bin abi.
Hadi.
Şimdi bizim iki numaranın yanına gidelim mi?
Ama araba.
Ne arabası?
Araba iki kişilik.
Onun yanına gidelim bence.
Ya onda da araba var. Yok Allah seni nasıl çarpayım öyle.
Pochinki.
Aa, bir tane daha buggy var.
Onu alak mı?
Araba.
Sen onu al. Al onu.
Adam mı lan, motor mu?
Yok. Al onu.
Böyle.
Bas bak onu.
Ama iki numaranın yanında
Yoldan git yoldan. Benzin var değil mi sende?
var.
Ya soldan direkt aşağı insene. Şunu al.
Aa gel Uaz var.
Alak mı?
Aa lastikleri patladı. Patlatmışlar lastiklerini abi.
Gel. Bir tane daha alan verdi. Kasma kasma. Abi kasıyor ya. Abi iki numarada sukullama ya.
Ya bence boş ver ya.
Şu evlere gidelim. Lootlanmış içi için mi? Devam edelim. Abi bir X dürbün lazım ya. Şuraya bir kafa atıyorum. Ulan. Abi ya. Benzin var, o benzini alayım. Dur bak bak, Allah'ın sevdiği kuluyum bak. Altımda buggy var. Hem de dört x buldum. Abi buggy dönmez deme.
Bomba atayım mı?
Oğlum araç patladı anasını. Buna basayım dur. Şöyle benzinimizi basalım abi. İyi. Fazla geçti. Şimdi şöyle gidelim. Oo, fight var.
Aa şurada sesi.
İki numaranın oradan geliyor. Oğlum yanımızda da adam adam adam. Bomba ver bana, bomba ver bana. Bana bomba ver. Arkamızda. Önümüzde de var, yanıma gel. Onu da aldım. Aldın mı onu?
Bir dakika abi. Oy.
M dört yüz on altı var. Kit bas. Var mı kit?
Evet abi.
Loot'unu aldın mı onun?
Abi bir dakika ya.
Of, sıkıyor bana, sıkıyor bana. Sıkıyor bana, gel gel gel. İndirdi beni seni. Olsun. Güzeldi. on birinci olduk. Ya çok ortada kaldık. Biraz da Arda'nın botluğuna. Ya gitti aynanın orada. Benle birlikte oynamıyor çünkü. Arkadaşlar takım arıyorum. Eğer dört üç kişi daha gelirse Arda'yı direkt şey yapıyorum. Gelirseniz arkadaşlar hep çok mutlu olurum takım için. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayınız. Daha fazla böyle videolar gelirse ee, daha fazla böyle videoların gelmesini unutmayınız. Görüşmek üzere.